Ankara'daki FETÖ operasyonuna ilişkin konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan flash açıklamalar. Bakan Soylu, 50 ilde yapılan Gazi Turgut Aslan Operasyonu ile ilgili şu bilgileri verdi. Örgüt mensuplarının sistematik olarak para transferinde bulunulduğu anlaşılmıştır. Birbirlerini tanımayan insanlar üzerinden gerçekleştirilen para transferi tamamen yurt dışı kaynaklı. 3 ila 6 bin lira arasında gönderilen bir para. Kartsız işlem, kargo içerisinde ve fiziki temasla gerçekleşti. 704 gözaltı talimatı alındı, 543 gözaltı gerçekleşti. 59 ilde eş zamanlı icra edildi. Operasyonla ilgili ayrıntılar EGM tarafından paylaşılacak. Buradaki yolun para miktarından çok, sürecin deşifre edilmesi, güncel yapılanması ve finans kaynaklarının deşifre edilmesi önemlidir, dedi.
Gazi Turgut Aslan Operasyonu, FETÖ silahlı terör örgütünün güncel yapılanması, yeni eleman temini ve finans kaynaklarının deşifresine yönelik 81 il Cumhuriyet Başsavcılıklarınca terörizmin finansmanı kapsamında alınan soruşturma izinleri doğrultusunda Emniyet Genel Müdürlüğü, KOM, TEM yani kaçakçılık ve organize mücadele, terörle mücadele, siber ve istihbarat başkanlıkları ayrıca MASAK Başkanlığı ile koordinasyon içerisinde yürütülen ve yaklaşık biraz önce ifade ettiğim gibi 8 ay süren titiz çalışmalar neticesinde bu sabah itibariyle başlamıştır. Bu bir şafak operasyonu değildir. Neden öyle olduğunu da ifade etmeye çalışacağım. Örgütün yurt dışına firar etmiş üst düzey mahrem sorumluları tarafından verilen talimatlar doğrultusunda örgütten kopmaları engelleme, örgütü canlı tutma, mahrem birimlerin ve finansal faaliyetlerin yeniden yapılandırılması ve faaliyetlerinin örgütün yurt içindeki üyeleri tarafından uygulamaya devam edilmesi konusundaki yapılan tespitler üzerine gerçekleştirilen bir operasyondur. FETÖ terör örgütünün güncel yapılanmasına görev alan ve örgütsel talimatlara harfiyen uyan örgüt mensuplarına düzenli ve sistematik olarak para transferinde bulunulduğu anlaşılmıştır. Arkanızda gördüğünüz ve yaklaşık 8 ay boyunca gerek kargo, gerek bankamatik üzerinden ve birbirlerini tanımayan insanlar üzerinden gerçekleşen ve gerçekleştirilen bu para transferi tamamen yurt dışı kaynaklıdır.